Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün bir sürü şey yapacağız. Arkadaşlar birçok gereken şey yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle yapmamız gereken birçok şeyi yapacağız. Bak gibi bir şey. Arkadaşlar size ilk önce yüzlerimizi göstermek istiyorum. Bu arada yeni güncelleme geldi. Ama arkadaşlar maalesef Instagram'ı silmem gerekiyor. Instagram'ı da silemeyeceğim için arkadaşlar. Evet, bu odanın ilk önce bug'ını öğreneceğiz. Bu yapılması gereken bir bug değil. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle buraya içine girebiliriz arkadaşlar. Bunu ben galiba çekmiştim diye hatırlıyorum. Yani galiba çektim. Ve gördüğünüz gibi şu aşağıda bir yerde bir dünya var sanki. Çok gözükmüyor. Orada bir tane dünya var arkadaşlar. Ve o dünya arkadaşlar yani giriş yapmak için ok lazım. Ok. Hani oluyor ya sırt çantada bazen ok. Onun olması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Ben de birçok şeyle denedim ama maalesef olmuyor. Araç kullanabilsek çok güzel olurdu ama araç kullanılmadığı için yapamadım. Ve o ok sanırım arkadaşlar sevgili gününde mi bilmiyorum. Hiç bilmiyorum nerede geldi. İlk önce özel dünya açma bug'ına bakacağız arkadaşlar. Ben hiç beceremiyorum. 7, 6. Şimdi tam bir dediğinde açmamız gerekiyor. Ben bunu hiç beceremem. Arkadaşlar zıplayamadım. Bir dakika, orada bir şey oldu gerçekten arkadaşlar, zıplayamadım. Neyse. Şimdi çıkarız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Ben buraya gidebiliyoruz. Şimdi burada vakit kaybedelim. Kaybetmek yerine çıkalım. Çıkalım arkadaşlar. Hemen bir dakika. Şunları da alayım. Bir daha deneyeceğim. Bakalım. Tam bir yerinde olması lazım. Bunun için bir bug var aslında arkadaşlar. Bug değil, bu olabilecek bir şey. Arkadaşlar şu uçtayken böyle girmek. Böyle daha hızlı çıkabiliriz. Hatta böyle durursak var ya, fırlarız. İçeride kalamayız. Olmadı, bir daha. Köşede.
Evet, şuradan. Bir. Çık. Olmadı. Şunu şuraya doğru yapsak. Herkes buraya doğru yapıyor aslında. Bir dakika. Şuradan uca geçebilir miyim? Tamam. Şimdi buradan geçebiliriz hızlıca. Olmadı arkadaşlar. Bunu en son ben döneceğim. Şimdi öbür bug'ımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için şöyle arkadaşlar, mesela bunları nasıl bedava alabiliriz onu göstereceğim. Bu arada bunların bende ispatı var arkadaşlar. Karşımızdakiler de görebiliyor. Hatta bunu kuzenimle yapmıştık. Videoyu çekemedim çünkü hastayım arkadaşlar. Hasta olduğum için videoyu çekememiştim. Neyse bir buradan Pompon TV'yi takip edenler. Evet, ben varım. Şurada el ele tutuşmuştuk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlarla şurada tutuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi burada bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görünüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bize de görünüyor gördüğünüz gibi. İşte bunu yapacağız. Ve şimdi avatardan arkadaşlar boyalı olmayan bir saç lazım. Siz bu saçı boyalı olarak takmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuradan oradaki gibi mor kanat çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan reklamımıza bakalım. Bu arada başka bir videoda nasıl bedava PK XD postu olunur buna da bakacağım. Hemen şimdi buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kiraladık arkadaşlar. Asla ama asla almadık. Hatta köşede gördüğünüz gibi bir süre var. Şu an bu bize mi çekemedim. Gördüğünüz gibi köşemizde süre var arkadaşlar. Biz şimdi o süreyi kaldıracağız ve karşımızdakiler görecek arkadaşlar. Bu arada ben bebek arabasını bedavaya aldım. Bunu annemin hesabını, bunu abimle video çekebilirsek onu o zaman gösteririm size de. Evet arkadaşlar, bunu kiralayalım o zaman. Arkadaşlar ya bebek arabası ya da bunu kiralayacağız. Bu sefer arkadaşlar şu reklamı izleyelim beraber. Böyle reklam izleyelim mi izlemeyelim mi diye yorumlara yazın. Çünkü ben onlara göre, bize göre yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu oyunda da çok iyiyim. Yani sürekli oyun şeyleri veriyor. Neyse şimdi farklı verir herhalde. Dedim ama gene aynı verdi. Buradan da burayı yapalım. Buradan burayı yapalım. Buradan burayı yapalım. Buradan da burayı yapalım. Şimdi bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Buraya da bir tane daha alırsak burası kaybolacak. Şuradan bunu yapalım. Oraya üçlü bir şey bulabiliriz. Bu sefer karışık oldu ama olsun. Gene de. Neyse gidelim. Evet. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz ve oldu. Aa, kucağımda petim uyuyor. Bu özelliği bilmiyordum arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok beğendim. Şimdi buradan yine çık, yine çık diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bu birinci bug'ımızda özel dünya açmayı en son sizinle beraber de bakacağım. Şimdi arkadaşlar ikinci bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci bug'ımız. Arkadaşlar biraz hastayım da söylediğim gibi dua ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi nereye? Arkadaşlar şimdi bir dakika. Uçağa binelim. Ay pardon. Uçağa binelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir yani ben şu an ağacın üstüne durmak istedim. Bu arada şu an göstereceğim bir bug değil. Sizin için bir öneri arkadaşlar. Siz şu Lollipop Parkur'un en üst şeyini merak ediyor musunuz? Ben de çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar sonunda yapabildim. Şimdi Lollipop Parkur oyna diyorum ve sizinle beraber sohbet ede ede en üste çıkacağım. Çok vakit kaybedersek de arkadaşlar tabii ki de ben uçakla yukarı çıkarım. Alttaki süreyi durdurmak istiyorum. Ya bunu nasıl yapmış? Bu çok güzel olmuş. Fotoğraf çekmiş. Neyse arkadaşlar başlayalım. Ölmemeye çalışacağım. Bir de şimdi <laughs> düşüyormuşum ya.
Burada arkadaşlar size bir öneri daha yapayım. Gördüğünüz gibi Yoni'mizde de kendimiz aldığımız kıyafetteyiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi K, aklımızdan K'ler de çıkıyor. Arkadaşlar burayı hızlıca geçelim. Tıt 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 tıt. Tam aldım da düştüm ha. Tamam, buradan normalce yürüyebiliyoruz. Ama burada zıplamamız gerekiyor. Araları düşülebiliyor, takılabiliyor. Buradan da düzgün yürüyebiliriz. Burayı da düz yürüyebiliriz. Ama burada zıplayarak gitmemiz gerekiyor. Oh, neredeyse düşüyordum. Biraz daha ileriye. Bazen sarı şeyler yerine beyaz şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ya! Hemen ben olduğum yere gideyim. Ben böyle olduğum yerlere gitmeyi çok severim. Buradaydım. Aa. Evet. Evet. Evet aldım. Şimdi buradan da düzce yürüyebiliriz ama buradan zıplamamız gerekiyor. Ay. Neden ölmüyoruz? Bir dakika, fotoğraf çekmek istiyorum. Burayı etkinleştirdim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız şu an? Bir dakika. Fotoğraf çekip akışta paylaşacağım. Akışta paylaşılmıyor. İnanmıyorum. Bu bir bug arkadaşlar. Bug öğrendik. Neyse. Olduğumuz yere tekrar gidelim. Finish'in bu taraftaydık. Buraya geçmiştik. Buraya da geçmiştim. Dondurmalara geçtik. Şu pastalı yerdeydik. Hop. Oh, bu yataklar kolay arkadaşlar. Bunların üstünden zıplayarak geçiyorsunuz. Bu da kolay. Burası birazcık yani oyalayabilir insanı ama kolay. İşte ben de bu masalarla yapmıştım. Biliyorsunuz benim de parkurum var. Şuradan evet. Devam edelim. Var arkadaşlar, ben şu gözlüklü pandayı çok seviyorum. Çok tatlı. Olan verebilir mi? Ayıcık verebilirim ona. Çok çok tatlı. Takas isteklerini şu an kabul edemem arkadaşlar. Çünkü yani parkurda bazıları takas isteği atıyor. Bence saçma olur. Takas. Yani kucak isteği atılabilir. Yani kucak isteği atılabilir. Neredeyse düşüyordum. Ayaklarımız batıyor. Baksanıza. Çok güzel bir yatak bu.
Burada biz ne kadar gitmişiz? Bayağı da gitmişiz. Bize ne kadar var? Az kalmış. Evet. Aa. Aa, sakın. Hop. Hop. Ay. Ay bir an checkpoint alacağız sandım başka bir yerden. Buralar kolay arkadaşlar. Şu köşelerden atlıyorsunuz derken. Orada hiç düşmüyordum. Neden öyle oldu acaba? Aa! İnanmıyorum ya. Sürekli düşüyorum. Şu başlasaydım. Checkpoint'imi alayım ama ya. Gene düşersem bir şey olmaz. Ölerim. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle olsaydı arkadaşlar gene olduğumuz yerden başlardık ve vakit kaybederdik diyeceğim ve çok az kalmış. Bu arada birazdan bitireceğiz. Aa! Sürekli aşağı düşüyorum çünkü arada böyle zıplamıyor arkadaşlar. Zıplayamıyor. <laughs> Ya zıplamıyor. Bir daha deniyoruz. Pes etmiyoruz. Şu checkpoint'i bir türlü alamadım. Aldım ya. Şimdi ben onu hiç riske atamam. Ben aşağı atlıyorum ki oradan doğayım. Arkadaşlar zıplamıyor ama gerçekten bak sahi söylüyorum. Şaka yapmıyorum, zıplamıyor. Şu an ben bilgisayarda oynamadığım için gözükmüyor arkadaşlar. Ama ben normalde arkadaşlar, bu arada ben aşağı mı iniyorum yukarı mı çıkıyorum hiç bilmiyorum şu an. Muhtemelen ben yukarı çıkıyorum. Hop. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya. Ve arkadaşlar az kaldı. Bitiriyoruz. Ben hemen üstüm finish. Ya. Burası da kolay. Buradan böyle zıplaya zıplaya çıkabiliriz. Ama şu aralara dikkat edelim. Aralardan kızlarım düşüyordu sürekli. Böyle aralara dikkat edelim. Böyle duvara yapışa yapışa gidelim. Burada. Bir de bunlar kaygan galiba. Hiç bilmiyorum. Ve buradan ve arkadaşlar geldik. Ve gördüğünüz gibi buradan yukarısı var ve yukarısı böyle bir yer arkadaşlar. Bakın. Böyle bir yer ve burada galiba petleriniz için mi bizim için mi koşu alanı var. Bu ne için anlayamadım.
Bu müzik için de olabilir. Arkadaşlar burası daha çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar şimdi aşağı atlayalım, ben aşağı. Öyle size de göstereyim parkuru. Parkur böyle bir yer. Hatta havadayken fotoğraf çekebilir miyim acaba? Ah! Bastım. Arkadaşlar gerçekten bastım. Şöyle tırmanı etkinleştirdim. Biraz yukarıya doğru aşağı doğru yapıyorum. İşte yürüyerek çıktım ya, inanmıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar böyle çok iyi oldu. Sanki yürüyormuşum gibi size doğru. Arkadaşlar düştük. Ölelim. Ve tekrar ışınlanalım. Arkadaşlar şu an birini buldum benimle dans eden. Hani bendeki dans onda varmış. Ondaki dans bende varmış. Arkadaşlar artık bence böyle göz yapıyor. Bunu neden yaptı anlayamadım arkadaşlar. İşte ben takas şu an yapamam. O yüzden reddediyorum takaslarınızı. Ama siz yanlış anlamayın, sevmiyorum gibi. Şuradan şimdi aşağı doğru atlayalım. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Çık dedim. Ve loading PK XD World Demonstration 2 ve arkadaşlar devam edelim. İşte başka ne yapalım sizce? Ben şu şeye bakayım arkadaşlar. Yine bakalım. Az önceki gibi şuradan. Olmuyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim. İlk denedim de olmuştu aslında. Bir daha deneyeceğim. Zıplamadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü orada? Zıplamadı. Bu arada arkadaşlar binek petiniz yoksa Patron'a girebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar binek petiniz yoksa hiçbir pet olmadan girerseniz oyun size kafaya göre petler veriyor arkadaşlar. O yüzden siz üzülmeyin. Benim petim yok, Patron'a giremiyorum diye. Ve arkadaşlar bunları nasıl bedava alınabileceğini de öğreneceğim. Yani öğrenmeye çalışacağım. Deniyorum üstünde. Yani yukarı çıkıp yukarı çıkarsak daha hızlı olur arkadaşlar. Böyle birinci bile olabilir ya. Ay geçtiler. Hızlanayım hemen.
Ay, önümde biri var şu an. Tamam. Ya, inanmıyorum. Önümde iki kişi var. Muhtemelen üçüncü olacağım. Evet, üçüncü olacağım. İkinci olacağım. İkinci. Arkadaşlar bakın mesela bitirdiğiniz zaman böyle çok fazla vermiyor. Bu arada bedava 999.900 900 elmas ve para nasıl alınır ve 99 seviye nasıl alınır bunu da öğrenmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar Pet'ten girdikten sonra böyle üstümüz değişiyor. Bunu da sonra yapabiliriz. Ben şu an kayıtlı olan kıyafetime döneyim. Neden dönemiyorum? Neyse arkadaşlar yapalım biz. Koşum böyleydi. Şu yürüyüş, yani şu arkamdaki kanattı. Buradan da arkadaşlar kulaklığa geçelim. Kulaklıklardan da bu vardı. Başka bir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben de ne vardı? Ne vardı ki? Böyleydi. Bir dakika. Aa, ağzımdaki. Neyse. Bu arada aşağıdakiler mesela bu abimin kombini. Kendim yapmaya çalıştım. Bu annemin kombini. Aslında saçı bunun da mavi ama arkadaşlar şey oldu. Bu da babamın kombini arkadaşlar. Babamın kombini, annemin kombini veya abimin kombini beğenenler yorumlara yazsın. Bu da benim kombinim arkadaşlar. Başla dedim. Aşağı gidiyorum. Arkadaşlar. Bu arada virüs yaklaşıyor galiba. Bunu öğreniyorum YouTube'dan. Ama galiba virüs yaklaştı ya da virüs olacak gibi bir şey öğrendim galiba. Yani bu arada ben şu tuşa bir basıp videoyu. Arkadaşlar ben şu özel dünyaya taktım ya. Arkadaşlar. Deneyeceğim bir daha. Evet arkadaşlar giriyorum. Ve deniyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Olana kadar. Olana kadar deneyeceğim. Bu arada ben bu videoda yapamazsam siz yapın. Yani siz bu özel dünya açma bug'ını öğrenin diye böyle yapıyorum. Ben kesinlikle çıkarım artık. Hadi.
Arkadaşlar böyle arada böyle çıkarken donukluk oluyor olunduğunda. Şöyle. Gene olmadı. Bir daha deneyeceğim. Biraz etrafta dolanalım. Bakalım ne olacak. Hop. Evet arkadaşlar, oldu bakın. Tam o zamanda çıktık. Gördüğünüz gibi yürüyemiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun için böyle böyle yapıp kameraya geçip drone etkinleştirin. Etkinleştiremeyebilirsiniz de ve gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Ve böyle etrafta arkadaşlar karakterler varsa onlar da sonra kaybolur ya da siz onlara takmayın. Kafanıza takmayın. Arkadaşlar bu özel dünyadan isterseniz oyundan çıkıp girerek kurtulabilirsiniz. İsterseniz şu yaratıcıdan istediğiniz bir oyuna girerek buradan kurtulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki kız da gitti arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar özel dünyamızı da açtık ve oldukça güzel. Offline, kendiniz offline yapabilirsiniz. Hatta offline yapalım kendimiz arkadaşlar. Şimdi bu özel dünyada sizin gibi yani şu içeriye girdiğinizde kişiler geliyor. Ama normal dünyada arkadaşlar hiç <coughs> kimse olmadan böyle yapabilirsiniz. Alışveriş merkezini hiç denemedim. Oraya da bir deneyeyim. Düşünsenize ne güzel olur. Bakalım alışveriş merkezi. Aa, oyundan attı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir daha girip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bu videonun çok fazla uzun olmasını da istemiyorum. Çok fazla kısa olmasını da istemiyorum. Ve bence bu üçü bak, yani 3'ü 3 gösterdiğim şey de kullanabilir ve yapılabilir. Arkadaşlar bu arada kuratörlükten atılır mısınız bunları yapınca hiç bilmiyorum ama kuratör olunca bunları yapmayın ben. Yani kuratör olunca bunları yapınca bir anlamı yok kuratör olduktan sonra yaptığınızda. Arkadaşlar şu an bir bug oldu. Arkadaşlar şimdi biraz bekliyorum. Şimdi olmazsa videoyu burada kapatacağım. Arkadaşlar bu olmayacak galiba. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.